Değerli Galatasaraylılar, dört bin sekiz yüz kırk Ayhan Yeğinsu, ee, bir cevap vermek mecburiyetindeyim. Ben kimsenin namusuna laf etmedim. Bir kere bunun bir altını çizelim. Ben sadece e, burada bugüne kadar futbolun bir kara delik olduğunu söyledim. Ve bu kara delikten e, bir örnek verdim. Son yapılan transferlerle ilgili olarak. Bu doğrudur, yanlıştır, bunu söyleyecek, bizleri aydınlatacak olan başkan ve yönetim kuruludur. Ben bir soru soruyorum, bir divan kurulu üyesi olarak ve elli dört yıllık bir Galatasaraylı olarak soru soruyorum. Ne sorduğumu biliyorum, nasıl sorduğumu da biliyorum. Ağzımdan çıkan lafı kulağım işitiyor. Kimsenin namusuna bir laf söylemiş değilim. Sadece soru soruyorum, cevabını verirler. İsterlerse verirler, istemezse vermezler. Ancak ben bir divan üyesi olarak bu rakamlar arasındaki farkın nereden geldiğini soruyorum. Ve bu konuda başkan ya da yönetim kurulundan birisi bilgi verir verir, vermezse vermez. Ondan sonra biz zamanı gelince tekrar bunu gündeme getirir. Nasıl olduğunu, neden olduğunu anlamaya çalışırız. iki milyonluk adam altı buçuk milyon euroysa, iki nokta sekiz milyonluk adam dört nokta üç milyon euroysa ben bunu bir divan üyesi olarak sorarım. Siz de çıkarsınız dersiniz ki hayır kardeşim bu böyle değil veyahut da sayın üye bu böyle değil. Şunun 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 için böyledir dersiniz. Biter bu konu. Şu söylenen çok ağır bir laftır. Kabul edebilmem mümkün değil. Kimsenin namusuna laf etmedim ben. Konuşmalarımıza dikkat etmemiz lazım. Teşekkür.